Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok şükür iyiyim. Ne iyiyim ne kötüyüm. Bir şekilde işte bu karantina dönemlerini geçirmeye çalışıyorum. Şimdi videomuzun konusuna gelecek olursak bugün aklımızdaki kişinin güncel düşüncelerine bakacağız. Sizin hakkınızda ne düşünüyor? Onun dışında fikirleri veyahut da düşünceleri değişmiş mi? Ve bir diğer sorum ise size adım atmayı düşünüyor mu olacak? Şimdi ben kartlarıma odaklanıp karıştırmaya başlıyorum. Buraları izlemekten sıkılıyorsanız atlatabilirsiniz. Videoyu ileriye sarabilirsiniz. Tabii ki de alınmaca, gücenmece yok. Aklımdaki kişi güncel enerjide ne düşünüyor? Adım atmayı düşünüyor mu? Nasılsın? Anlat bakalım birazcık. Evet, seni almayacağım. Aklımdaki kişi güncel enerjide nasılsın? İzleyen kişi hakkında ne düşünüyorsun? Ve adım atmayı düşünüyor musun? Aklımdaki kişi söyle bakalım nasılsın? Nasıl hissediyorsun? İzleyen kişi hakkında ne düşünüyorsun? Adım atmayı düşünüyor musun? Şimdi yorumlamaya başlayabiliriz. Bu aralar aslında içine döndüğünü, kendi kabuğuna çekildiğini ve canının bir şey yapmak istemediğini bize burada söylüyor. Aslında bir şeylerin tam olarak nasıl yapılacağını da karar vermeye çalışıyor gibi. Bazı şeyleri düşünüyor ve aslında vicdan mahkemesine sunmuş gibi. Bu aranızda geçen olayları belki de bir haksızlık yaptığının düşüncesiyle birlikte böyle bir vicdanı aslında böyle bir sızlıyor olabilir. Böyle bir durum içerisinde olabilir. Aslında genel olarak içine döndüğü, kendini sorguladığı ve güncel durumunda da Haklı ve haksızı düşünüp tarttığı bir dönemde olduğunu bize burada söylüyor. Onun dışında şöyle yorumlayacak olursam, vicdan kartıyla birlikte sanki bir takım vicdanının muhasebesini yaptığı ve vicdan mahkemesine başvurduğu ve bu şekilde düşündüğü bazı bir takım düşünceler var gibi ilişki hakkında. Belki de bu ilişkide yapmaması gereken şeyleri yaptı veyahut da yaptığı şeylerin farkına varmış durumda. Keşke yapmasaydım ya, hani daha güzel olabilirdi her şey gibisinden kendi kendine düşünüyor olabilir burada. Onun dışında da şöyle baktığımda tekrardan kartlarıma bir sonuca da ulaşmak istediğini burada görüyorum. Yani kendi kabuğuna çekilmiş fakat neyin nasıl olacağını da düşünmüyor değil. Böyle bir içine dert edip ya nasıl düzelir, nasıl olur, ben ne yapmalıyım, hangi yolu izlemeliyim şeklinde aslında kararsız ve düşünceli olduğunu güncel enerjide görüyorum. Ama bunları bir sonlandırma isteği de var. Kısa zamanda da bu içinde bulunduğu sorgulayıcı ruh halinden de kurtulup aslında bir tamamlanma, bir karar verme aşamasına da geçebileceğini söyleyebilirim. Sizin hakkınızda ne düşünüyor kısmına baktığımda ise ona soğuk yaptığınızı düşünüyor. Sizin tarafınızdan belki de artık araya mesafe konulmuş olabilir ve eskisi gibi davranmıyor ve eskisi kadar ona enerjinizi vermiyor olabilirsiniz. Yani bir takım belki de soğuk davranabileceğiniz olaylar yaşandı ve aranıza mesafe koydunuz. Ona bir tavır sergiliyorsunuz şu anda. Bu sergilediğiniz tavırdan dolayı da bana soğuk yapıyor. Şu anda güncelde benimle alakalı aslında bana sinirli olduğunu da söyleyebilirim diyor sizin hakkınızda. Ama bu durumların geçmesini de istiyor. Katılım kartıyla birlikte burada sanki ellerinizi böyle bir araya koyup da anlaşma yapabilme isteği de bu aralar var. Yani olsa güzel olur ama sizin tavrınızın ona karşı soğuk olduğunu ve bu tavrınızın da değişmeyeceğinden dolayı bir endişe sergilediğini de burada görüyoruz. Aslında bu endişesinin de büyük temel sebebi artık ona eskisi gibi hissetmediğinizi düşünüyor. Yani eğer ki bana böyle tavırlar sergileniyorsa ya da sanki bana artık eskisi gibi olmayacak ve bu ilişki eski ve güzel günlerine dönmeyecek. Belki de size karşı soğuk davranıyor olabilir ve bundan dolayı siz endişe ediyor olabilirsiniz ama onun düşüncelerine baktığımda da sanki iki ihtimal var. Ya siz araya bir tavır koydunuz ve iletişime bir mesafe, bir zaman aralığı girdi. Bir beklemedesin şu anda. Onun dışında da öbür taraf, yani aklınızdaki kişi de koymuş olabilir. Ama kim koymuş olursa olsun her iki tarafta da bir endişe durumunun var olduğunu görüyorum.
Tekrar söyleyecek olursam elleri birleştirip böyle her şeyi düzeltmek adına son kez bir iletişim kurma isteği de hem sizde veyahut da onda da olabilir. Yani hayır bana gelmesin istemiyorum diye bilinçaltınızda söylüyor olabilirsiniz ama sanki bir tarafınızda gelip anlaşma taraftarı. Hani bitecekse de bu ilişki ya da bir şeyler sonlanacaksa ve anlaşamıyorsak sanki son kez bir konuşup her şeyi yerli yerine oturtturup soru işareti bırakmadan bitirmeliyiz veyahut da bu ilişkiyi başlatmalıyız diye düşünüyor olabilir. Size mesaj atacak mı? Sizinle iletişime geçecek mi kısmına baktığımda ise kendini bunu yapacak güçte bulamıyor. Çünkü aslında isteği var. Yani burada para prensiyle birlikte bir isteğinin olduğunu söyleyebilirim. Ama bir para kralı değil. Yani böyle size somut bir şeyle gelmek istiyor ama henüz o olgunlukta değil yani. İsteği var ama bunu adıma ya da söze ya da bir mesaja dökecek kadar becerikli ve donanımlı olduğunu şu anda hissetmiyor yani. Çünkü başarısızlıktan korkuyor. Sizin ona verebileceğiniz ters tepkiden dolayı aslında buna cesaret edemiyor diye yorumlayabilirim bu kartı. Sizden anlayış beklediğini de burada görüyorum. Sanki sizden bir anlayış bekliyor. Belki bir hatalı bir davranışta bulunmuş olabilir. Bundan dolayıdır ki aranızda soğuk rüzgarlar esiyor olabilir. Ama adım atacak mı diye söylediğimde evet adım atmak istiyorum düşüncemde bu var. Fakat atacak kadar cesaretli değilim. Çünkü karşımdakinin bana verebileceği tepkiden dolayı ben aslında cesaret edemiyorum. Başarısızlık hissi beni korkutuyor. Ben gidebilirim fakat karşımdaki bana ters bir tepki verirse ben kendimi kötü hissetmekten korkuyorum diyor. Yani bu işi hem güzel bir şekilde bağlayamamaktan, düzgün bir iletişim kuramamaktan ve kendimi aslında yeterli hissetmiyorum. Ben kendimi hazır hissetmiyorum diyor burada. Evet isteği var ama bunu eyleme dökme aşamasına bakarsak korkuları daha ağır basıyor diye söyleyebilirim. Sizden ayrıca anlayış beklediğini de burada görüyorum. Yani sizden bir anlayış bekliyor. Çok pardon. Sanki bu anlayışı da sizden gördüğü vakit de bu aslında adım atma özgüvenine de sahip olabilecek gibi bu açılımda görüyorum. Şimdi sevgili izleyene bir tavsiye çekecek olursam, bu ilişki hakkında sevgili izleyen ne yapmalı? Sevgili izleyene bu ilişki hakkında bir tavsiye. Sevgili izleyene tavsiye. Bu ilişki hakkında sevgili izleyen hangi yolu izlemeli? Bize söyle bakalım.
<clears throat> Sevgili izleyen, hangi yolu izlemeli bu ilişki hakkında bir tavsiye istiyorum. Hadi ikisi de geldi. İkisini de kabul edelim. Tavsiyelerinize bakacak olursam birlik kartı, kılıç ikilisi ve stres kartı, dua kartı, kupa sekizlisi ve tembellik kartı, tek uçluluk, para beşlisi, olasılıklar ve ahlak kartı. Şimdi buradaki size tavsiye şu: kararsızlıklarından ve içinde bulunduğun düşünceli ruh halinden, bu işin sonunu düşünmekten ve kendini soktuğun bu sıkıntılı süreçten birazcık uzaklaştırman gerekiyor. Kendinle alakalı daha çok aslında bazı şeylere yönelmen gerekiyor. Evet, bu ilişkinin süreci belki yorucu olmuş olabilir. Bu ilişkinin gidişatı ve aslında yapman gerekenler ve karşıdan beklediğin birçok şey gelmemiş olabilir. Bu durumda aslında seni belki de bitirmeli miyim, bitirmemeliyim, bu ilişki benim için doğru mu, değil mi gibisinden bir takım kararsızlıklara sokmuş olabilir. Burada kılıç ikilisinden bunu görüyorum. Ama sanki etrafından da destek alırsam burada birlik kartım geldi. Etrafından, arkadaşlarından, ailenden ve bu ilişkiyi bilen her kimse bununla alakalı nasıl bir adım atacağını, içini nasıl rahatlatacağını, bu kararsızlıklarının nasıl biteceğine dair bir yardım alabileceğini burada görüyorum. Evet. İkinci tavsiyeme bakacak olursam dua, kupa sekizlisi ve tembellik. Şimdi aslında bazı şeylerin düzelmesini istiyor olabilirsiniz. Ama bunun düzelmesi için de ikili taraftan da şu enerjiyi alıyorum. Hem siz hem aklınızdaki kişi. Artık yani bu süreç birazcık sizi yormuş. Belki de bir düzene oturtamadığınız bir ilişkiniz olabilir. Çok gitgelli olabilir. Veyahut da sürekli ayrıl barış bir şekilde bu ilişkiyi sürdürüyor olabilirsiniz. Ve bu gidip gelme olayları sanki birazcık hem size hem de bu ilişkiye bakış açınızdaki düşünceleri birazcık sakinleştirmiş ve tembellik yoluna itmiş. Yani şu şekilde söylüyor olabilirsiniz. Ben evrene bırakıyorum, nasıl olsa düzelmiyor, ne yapsam düzelmiyor. Ben evrene bırakıyorum, artık evren bu işi düzeltmeli diye bir dua kartını buradan alıyorum. Bir diğer tavsiye olarak da ne istiyorsanız açık bir şekilde evrenden veyahut da Meditasyonla, namazla, artık ne yapmaktan hoşlanıyorsanız, size ne iyi geliyorsa bununla birlikte yapabileceğinizi de burada size tavsiye olarak verebilirim. Gerçekten açık ve net bir dille ne istiyorsanız bunu evrene aktarmanız lazım. Sanki dua kapılarınız da burada açık gibi. Yani küskünlük ve gitme enerjisi, belki bu ilişki bitmiş olabilir veyahut da bitmemiş olsa bile siz onu bir soğuk yapıp arkanızı dönmüş ve küsmüş olabilirsiniz. Ve geri dönmek konusunda da iki tarafında bir tembellik çalıştırdığını ve bu ilişkinin artık çıkılmaz bir noktaya geldiğinden dolayıdır ki artık bazı şeyleri canım istemiyor. Yani böyle beni bir salın, ben keyfim yok gibisinden bir enerjide bulunduğunuz için sanki bu yapacağınız, evrene göndereceğiniz istekler ve dilekler sizi rahatlatacak gibi. Bir dua etmekle alakalı bir tavsiye verebilirim. Bu ikinci tavsiyeye bu şekilde. İkinci tavsiye de bu şekildeydi. Şimdi üçüncü tavsiyeye gelecek olursam, tek uçluluk, para beşlisi, olasılıklar ve ahlak kartı. Bu ilişkide bazı, tekrar söyleyecek olursam, süre gelen bir ayrıl barış ilişkisinden dolayıdır. Sanki başka olasılıklara yani düşünüyor olabilirsiniz. Yani daha aslında belki de daha önüme iyi birisi çıkabilir. Kendimi çok mu yoruyorum bu ilişkide? Bu ilişkide fazlaca mı ya da karşımdaki hak etmiyor veya ben ona elimden gelenin fazlasını yapıyorum. Acaba hak etmediği şeyleri ben ona fazlasıyla gösteriyor muyum? Yani bir diğer olasılıklara bakıyor olabilirsiniz. Burada da aslında para beşlisiyle birlikte bir ayrılığın olduğunu da görüyorum. Mevcutta ilişkiniz ayrı olabilir güncelde ve sanki bir başka olasılıklara da yönelmişsiniz. Bunu da burada görüyorum. Yani ya barışmak için an kolluyorsunuz ya da artık bu ilişki bitmeli ve ben önüme bakmalıyım şeklinde bir düşünce yapısında olabilirsiniz. Kartlarıma şimdi baktığımda bana diyorlar ki bu olasılıkları şu şekilde değerlendirmen lazım. Sana ahlak ve kendini iyi hissetme konusunda aslında ahlak kartı burada bize bu ilişkiyle alakalı neyin doğru, neyin yanlış veyahut da kim haklı, kim haksız tarafını adaletli bir şekilde değerlendirmeniz ve gerçekten belki de size iyi gelmiyorsa bir noktalama ya da kendinizi fazlaca yormamanız gerektiğini burada söylüyor. Bu doğru ve yanlışı tartıya koyduktan sonra sanki kafanızda bazı şeyler oturacak gibi. Yani bir netliğe varmanızı tavsiye ediyor burada kartlar. İkili oynamamanızı, iki taraflı düşünmemenizi, kararsızlık içinde kalmamanızı, net ve sakin, stratejik bir şekilde ilk önce kendinizi düşünerek iyi hissetmeniz için bu ilişkiyi sanki Ya güzel bir yola sokabilirsiniz bu düşünceleriniz çerçevesinde veyahut da artık doğru ve yanlışı tarttıktan sonra bitmesi gerektiğine karar verebilirsiniz. Bunu gönlünüzden önce, kalbinizden önce mantık çerçevesinde düşünmenizi kartlarım tavsiye ediyor. Evet sevgili izleyenler, bugünkü açılımımız bu şekildeydi. Umarım size biraz da olsa bir ışık gösterebilmiştir. Bir yolunuzu aydınlatma sürecine sokmuştur sizi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer ki rezone olabildiyseniz abone olup videoyu beğenmeyi ve bir sonraki videomun ne olması, hangi konuda çekmemi istiyorsanız bu şekilde yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.